Selamlar. Bugün TR Grandmaster'dayız. Yeni sezonun Grandmaster'ları gelmeye başladı. Sunucuda şu an Challenger var mı bilmiyorum. Buraya totem atacağım bir onda. Burada geri çıkıyormuş gibi yapalım. Kha'Zix aslında biraz bir yer zorluyor ama biraz tanklaştıktan sonra bayağı kolay. Farklı bir build kasacağım.
I never understand what it's saying, but I know never happy.
Bunu şöyle atsam yeterli gibi. Kuştan başlarsa veya burada red başlayıp kuşa geçtiğini görebileceğiz. Buraya gidip kuş başlayacağım. Kuş kayacıl yapacağım. Ya, tamamen oynayabileceğim bir lane yok aslında ama bakacağız. Kuş başladığımız zaman oynayacağımız lane'e sonradan da karar verebiliyoruz. Rotasyon çevirebiliyoruz. Haşmetli Hydra'lı, Karabaltalı bir build yapacağım. Cana göre AD veren eşeği katacağım 3. eşi olarak da. Kha'Zix red başladı, bakın attığımız totem sayesinde görebiliyoruz. Diana'ya gidilebilir. Kha'Zix oradan kurtlarına geçecektir. Zaten bakın buraya geçerse buradan görebiliyoruz. Totemden dolayı. Kha'Zix bot side'a doğru dönüyor. Onu pingleyelim. Yani bayağı geride oynuyor. Yapacak bir şey yok buraya. Full clear atacağız. Bot lane'i pingimizi attık. Burada bir olay var arkadaşlar. Burada yaptığımı yapmaya çalışın. Bayağı hızlanıyor ormana dönüşünüz. Gelen ilk E'yi böyle basıyorsunuz. W basmayın maviye direkt girerken. Mavinin canı 450'nin altına indiği an buraya geçiyorsunuz. Auto atak atıp E basıyorsunuz. Mavi auto atıyorsunuz havadayken. Bu duvara çarpmadı biraz anla ki. Normalde çarpıyor. Yani ikisine de E tutturmuş oluyorsunuz. Bayağı hızlanıyor ormana dönüşünüz. Burada çarpı atıyorum. Kha'Zix zaten bot side. Yani bir de çarp savaşı olmayacak. Kuş başlamamıza rağmen, kayıcıl geçmemize rağmen 3.30'dan önce dönebiliyoruz. Orada duvar çarptırmadığımız için birkaç saniye geciktik. Red veya kuş başladığınızda bunu yapabilirsiniz. Bayağı fark ediyor. Burada Qiyana çalı alamazsa aslında dive atabiliriz. Yarım çıkacak. Kha'Zix kuşlarıma girecek ama burada ben dive atıp Kha'Zix'in kayıcılara girebilirim.
But now only I wield my
Tamam, çok güzel. Ölecek gibi burada. Flash Q'yu basacaktım. Son anda fırladı gitti. Kha'Zix'in kayıcılara bakalım. Burada direkt W ile geçiyorum. Bayağı vakit kazanacağım. Okey. Rakip mid lane bizi gösterdi. Qiyana mı gelecek?
If I can taste through my nose, why can't I?
Kha'Zix büyük ihtimalle benim kayıcıları aldı. Ucundan bakabiliriz. Çocuk burada. Çarpım yok, girip çalamayacağım. Kayıcılarımızı çalmamış gibi bu arada farm sayısını anlaşılırsa. Burada tünelci aldım. Kha'Zix'e karşı canımın olması önemli. Burada kuçuklara gidelim. Top side'da prio'muz oluyor. En kötü ihtimalle topu iteriz. Mid'de de oluyor. Bot lane'im ne kadar kazansa da prio'dan dolayı top side'da oynamak istiyorum. Oradaki objektifleri almak istiyorum. Kha'Zix level 6 olmadığı için onunla kapışabiliriz. Direkt gireceğim. Kha'Zix zaten bot side büyük ihtimalle. Bunu nereden biliyorum? Kuşları aldı. Kayıcılığı ben almıştım. Aldığımı da biliyor. Bota doğru dönecek. Ne yapacak? Kayıcılığın başına bekleyecek. Hayır. Ya bot side biliyoruz. Burada olduğunu biliyordur o büyük ihtimalle.
Ejder deneyecek. Buraya gelirse beni kesemez zaten. Evet bakın bot side'da. Diana bizi bayağı darlıyor ama ya. Bota doğru yürüyelim. Bot side'ımız zaten güçlü. Midimiz de itiyor. Boşuna ejder vermeyelim. En azından bir tehdit oluşturalım. Alamazsak da bottan topa doğru orman döneriz. Redimize çıkacak o zaman. Burada göstermeyeceğim kendimi ama. Alt taraftan dolanıp gidiyorum. Minyonları gözükmeyelim. Tamam, totemi attı. Böyle Kaycıl'dan başlayıp dönelim yukarı doğru. Totemimiz olduğu için eğer Kha'Zix girerse buraya biz de atlayabiliriz. Hatta çalma ihtimalimiz bile var. Yani Kha'Zix'in Q'su çok vursa bile WQ çarp atabiliriz. Burada bir de bakabilirim ben de. Shen ultiyi fazla bekletti. Çocuğun flash'ı boşa gitti biraz. Burada eğer R tutturursam Kha'Zix görünmez olamayacak. Ultisi yokmuş zaten. Okey, geri çıktı. Hiç risk atmıyor. Burada ulti bakıyorum sürekli. Yampri'yi hala almamış. Ben Yampri'yi almıştır diye düşünüyordum. Kamp sayısında aynıyız. Lane'lerde biraz farm çalmış arkadaş. Maalesef totem varmış. Diana mı geliyor acaba buraya? Direkt girmeyeceğim buraya. Diana geliyor olabilir. Mid'de iterse artık ejderhaya girebiliriz. Bunu biraz bekleyip aynen öyle. Bakın çarpım gelişti böylece. Buradan büyük gelirse iki kere iniyor arkadaşlar buradaki yük sayınız. Böylece çarpınız gelişebiliyor. Şu an Kha'Zix'in çarpı gelişmemiş olabilir. Yani gelişmişse bile çalma ihtimali biraz zor. Böyle lane'leri pushlu olduğu için girdim buraya. Bütün objektifleri topluyorum şu an Kha'Zix'e karşı bir yerle. Burada Kha'Zix yakınlarda olsaydı W'mu bekletirdim. Birkaç saniye bekletirdim. Mesela Ejder'in canı 1500 altına inince basardım. Q, W çarp basardım. Q ejderha hayatta için Kha'Zix'e de dönmeyecekti. Burada base atalım. Üstü ormanım gitmiş olabilir. Bakalım. Maalesef kontrol totemi alamadım. Ayakkabı almayacağım daha. Şu an güçlü olmak istiyorum. Normalde buraya kontrol totemi atıyorum. Bu arada almış ormanımızı. Okey. Bunu ulti denemeyeceğim. Direkt koşacağım. Flash atmama maalesef Minyon'a döndü benim çar. Flash atabilirdim. Adama doğru koşsaydı. Kha'Zix'in alt ormanı duruyordur büyük ihtimalle. Evet. Burada durması lazım. Çok güzel. Görünmez olamayacak. Bunu kesersem onu kesip E basıp Diana'yı da kesecektim. Biraz geç öldü arkadaş. W verdiği için büyük ihtimalle çok slow attı. Bir yerle bunu yapıyorum genelde. Rakibine şeyini alıp öldürüyorsunuz. Bir de orada Diana'yı da kesebilirdim. E elimde çıksaydı adam keserdim. Pek düşündüğüm gibi olmadı. Ama Bel'Veth olsam kesinlikle bunu yapmıyorum. Ben Kurtçu'ya gideceğimi biliyor Kha'Zix. Ona göre oynamamız lazım ama top lane'de Prio var. Çok güzel. Burayı direkt almamız lazım. Ne kadar kamp çaldırmış olsam da şu an bütün objektifler bizde arkadaşlar. Yani kamp veriyorsak bile karşılıksız vermememiz lazım. Eğer düşük ele olsaydık biraz daha kamp vermeyebilirdik. Bu çocuk beni kesemez. Çalısı da yok.
Okey. Diana bana geliyor. Umarım yetişemez. Okey.
On friends.
Eskinin beklemem lazım. Tek yerim yok. Herkes burada. Hepsi burada. Ben can çekmeye çalışayım. Burada hem level alacağım. Nasıl bir kurtçuk aldığım zaman da hem de canımı fulllemiş oldum. Bir tane bile kurtçuk alsam kafi şu an. Okey. Diana da gelmiyor. Q'mu harcamıyorum. Kha'Zix atlarsa içeri diye. Tamam. Gelmiyor. Normalde arkadaşlar böyle bir durumdasınız diyelim. Bu 5. almanın anlamı yok çok fazla. İkinci koçuk çıkmayacak. Zaten 4'ten önce bir tanesi çıkıyor. Hani burada olduğunuzu bilmesin diye rakip almayabilirsiniz. Bildirimi gitmiyor 3'ünü de almanız zaman. Ama şu an zaten biliyorlar burada olduğumu. O yüzden alacağım. Artık orman dönmem gerekiyor. Objektif oynayacağım diye çok geri düşürdüm kendime. Kha'Zix topside ama ulti tutarsa 2 ve 2 çok rahat alırız. Qiyana beni ultiyle ittirebilir. Burada ulti basıp kovalayabilirim kule altına doğru ama bir daha ölmek istemiyorum.
Ears have the night.
Yüksek elo'da biraz oynayışımı değiştiriyorum arkadaşlar. Şu an biraz daha takım odaklı olduk. Tamamen objektif etrafında dönüyoruz. Bakın şimdi mesela. Alt ormanım döneceğim. Ejderha çıkmış olacak. Aslında bunu alıp üste dönüp eşyamı tamamlasam iyi olabilir. Sanırım öyle yapacağım. Hem redim de daha geç bitecek geç aldığım için. Tek üste döneceğim. Bizimkiler de base'de bakın. Çok güzel bir base zamanı aslında. Bizimkiler base'deyken base atıyorum ben de. Onlar gittiği zaman base atmıyorum. Ben ayakkabı alalım. Kontrol totemi alalım artık. Çok geç bile kaldık. Ulti bassam ölürüm. Xerath kötü öldü ejderha öncesi.
Kill and eat.
Bu ejderi alabilecek miyiz acaba? Qiyana da ettirmiş. Alamet oynamam kötü olur. Red alıp öyle gidersem ejderhaya bayağı iyi olabilir. Hatta çarpı erken atıyorum. Erken gelsin. Daha hızlı almak istiyorum bunu çünkü. 9 level'da olacağız.
Jewelry of their own. On the outside.
Bot lane'in arkasında bekleyelim. Yapacak bir şey yok. Çocuk alamete de gitmiş olabilir. Ben buna direkt giriyorum. Kha'Zix geliyor. Bakın şu an dediğim olay yapacağım. W attım. Q bastım. Bu olay arkadaşlar bakın. Hasar o kadar aynı anda attık ki hasar birleşti. 1400 vurduk. Buradan geçiyorum ama Xerath zaten bitti. Güzel çocuk alamete de gitmemiş. Şöyle ping diyelim. Eğer Kha'Zix bota gank atarsa alamet de alırız. Şu an hiçbir objektifi vermedik.
Why isn't body
Normalde burada alamete koşmam ama şeyin ultisi var. Yapacak bir şey yok. Bak damage'e bak bizim. Ah be, tek gidik bu arada burada biz. Qiyana tek atacak. Qiyana da böyle bir şey var arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Burada damage'ımızı gördünüz değil mi orada Kha'Zix'e?
is not choosing a choice?
Xerath gelirse hızlı alırız bunu.
Yes. Yes.
Burada bir olay var. Tam zamanda basarsanız bakın ısırabiliyorsunuz. Tam arkanıza geçiyor oluyor çünkü. Bayağı iyi oluyor. Bunu Qiyana çalamaz zaten de. O damage'e bak ya. Sadece düz Q'sunu attı yani. Yarı candan da az değilim. Şöyle bassam çok güzel. Ultisi yok. Abi takım gereksiz korkak oynuyor. Abi ultisi bir daha gelmiş. Çok güzel. Tamamdır. Ultimden gelen zırh büyü direncine güvendim de orada Kha'Zix ölmeden kill alıp çıkmış. Nasıl yaptıysa artık. Bizimkiler gereksiz korkak oynadı ya. Bana güvenmediler. Ben orman döneceğim artık. Ejderhaya doğru orman dönmemiz gerekiyor. Burada Kha'Zix'in ölmemesi çok trolldü. E'mi de tutturdum. Ulti bastığınızda bakın zırh büyü direnci geliyor. Daha tank oluyorsunuz. Burada Qiyana ultisi gelmemiştir diyordum. Gelmiş. Buradan herhalde Ultimate Hunter girmiş. Kha'Zix'le aynı farmdayız aslında. Tabii bir de o lane'lerden de çaldı. Biz çalmadık. Ve ona rağmen bir tane bile objektif vermedik arkadaşlar. Ya tamamen şu an biraz oyun takibiyle yürüyor. Kazanan lane, ittiren lane'e bağlı. Burada gidelim. Ultim yok ama. Burada kendimi göstermiyorum. Belki Kha'Zix atlar buraya değil de atlamaz artık. Alameti mid'e açacağım. Evet. Alameti kesinlikle mid kulesini açın arkadaşlar. Mid kulesi çok önemli.
Mouths water because
Şu an hazır iki kişi ölüyken tek başıma alacağım. Kha'Zix'e kuşlar çıkmıştır büyük ihtimalle. Oraya girip bir çalabiliriz. Kuleyi açalım. Şu an kuleye vursak ikinciye de vurdururuz aslında. Bu Titanic kuleye çalışıyor bu arada. Daha fazla vuruyorsunuz. İkinciye de vurduralım. Çok güzel. Düşen alsın. Tam yokmuş buradaki. Bir ampli alalım. Daha sonra üste dönelim. Skorumuz çok iyi değil ama bence bu maç tamamen makrodan kazandırıyoruz gibi. Yüksek elo videolar biraz böyle oluyor arkadaşlar. Baktım takımım kötü değil gibi. O yüzden objektif oynuyorum. Burada Ninja tabii sevmiyorum aslında. İkinci eşya direkt ölümün dansı da alabilirim. Qiyana tek atıyor çünkü. Üçüncü eşyaya bırakabiliriz dediğim eşyayı. Bakacağım biraz bekleyecek ama yapacak bir şey yok. Ninja tabii hiç sevmiyorum arkadaşlar. Cidden çok kötü hissettiriyor. %8 azaltıyor oto atakları ki rakipte zaten bir tek Lucian var oto atak atan.
fighters are honest, but it's the liars who start war.
Burada ulti bakıyorum. Ejder Savaşı'nda Qiyana güçlü. Ben direkt savaş başlatmak istiyorum burada. Çünkü Ejder Savaşı'nda patlayabiliriz. Arkadaş görünmez olamıyor bakın Kha'Zix'le. Ben salmıyorum adamı. Görünmez olamayacak bakın. <laughs> Kovalıyorum. Bıraktım şu an. Elimi çektim klavyeden. Öldü. Kanamayı öldü. Buradan Qiyana'ya koşalım. Görünmez oldu.
Akali gibi char'ları bununla kontrolleyebiliyorsunuz ultinizi arkadaşlar. Bu da aslında Baron'a koşulur ya. Ama AD carry'miz yok. Şeyi fark ettim. DPS'imiz yok. Şu an bir Bel'Veth olsa Baron'a koşmuştum bu arada şu an. Ama takımda Seraphine AD carry olduğu için Baron'u 100 yılda alacağız arkadaşlar. Burada ejder çalacak bir şey yok. Global ulti yok. Alt ormanımıza dönelim. Bu Haşmetler de bayağı iyi. Karabalta da baktım. Şunu da kullanıyorum. Kayn videosu gelecek. Darkin Kayn çok iyi şu an arkadaşlar. Karabalta alıyorsunuz ilk eşya. Daha sonra Sojin alıyorsunuz. Daha sonra yeni gelen eşyayı alıyorsunuz. Canınıza göre AD veren. Daha sonra ölümün dansı Malmortius. Bayağı iyi. Oradan mesela ejderhayı verebilirdik savaş kaybedip. Qiyana yok edebilirdi. Dar alanda o ejderha savaşında herkese vurduğu için ultisi neredeyse. O yüzden direkt savaş başlatmak istedim. Hazırda güçlüyüm. Ultimi de kapatmadım. Çünkü tank oluyorum. Arkadaş gidip sattı biraz. Baron savaşı çok riskli bizim için. Hem Kha'Zix çalabilir. Baron bana vururken damage'ım düşecek. Onunsa Q'su 700 falan vuruyor yani. Bayağı vuruyor. Bir gözüm hep midde. Ulti basabilirim. Ultim olduğu için burada orman dönebilirim. Arkalarında beklememe gerek yok. Qiyana'yı tuttursam da güzel olabilir. Şu an beni görmüyorlar. Qiyana burada. Damage'a bak adamın damage'a bak. Adamın damage'a bak. Korku flash attık biraz. Adamın zırh deşmesi yok. Sıfır zırh deşmeyle vuruyor bu damage'ı bu arada. Şuradan bir can çekeyim. Qiyana ultisini atar dedim, atmadı. Şeyin ultisi var gerçi ama.
Testing strength or
Burada savaş yapmamalıyız. Qiyana'nın ultisi var. Ya bu çok troll ama direkt girebilirim Kha'Zix ulti basıp. Adamlar göstermiyor kendisine. Bu baron çalma ihtimali çok yüksek Kha'Zix'in. Ah be, ulti basmasa iyiydi. Ben gideceği yere atmıştım halbuki. Kabil ultisi çok troll oldu. W'mu bekletiyorum. %50 biraz ama yapacak bir şey yok. Barona vurmayalım bence ya. Çok iyi. E'yi bastım ama gitmedi. Yapacak bir şey yok. Trolldü bu yani. Yani ultisi direkt CC attığı için nehirdeyken ulti basıp E'mi basamadım arkadaşlar. K-skill'imi bassam da ölürdüm büyük ihtimalle, kimseyi kesemedim. Rakip iyi oynuyor bu arada. Yani orada bir türlü girmedi herifler. Baron'a vurmadık aslında takımcı ama baktım eriyor. Mecbur W'mu kullanıp dediğim olay yaptım. Bu olay maç kazandırır size. Ben bu yüzden belki maç kazanacağım. Bunu yapmasam çaldıracaktım belki de. İşte dediğim gibi orada Kha'Zix'in çalma ihtimali daha yüksekti.
Benim ulti tutturup girmem lazım. Qiyana veya Kha'Zix'e ulti tutturmam lazım. Lucian çok güçlü değil zaten de. Ya kime tuttursam çok kötü olmuyor ultim de yani dediğim gibi diğerleri görünmez olamayınca çok iş yapıyor. Ejder Savaşı'ndaki gibi mesela. Dedik savaşmalıyız. Şeyin ultisi olmasa bile. Çocuk burada zaten. Çok yan yana duruyoruz. Çok kötü yerde kaldım. Ulti de basamadım. Ulti bassam kendime CC atmış olacaktım sadece. Burada Diana arka safhaya gider dedim. Gelip bize ulti bastı. Ultisine de E basmak istedim ama gerek yoktu sanırım. Zaten damage atmadı. Baksana da şuna. Bu TF'yi biraz kötü oynadım. Ama Diana da bir garipti. O yüzden kaybettiler hatta. Neden ön safa atlarsın ki? Ben arkaya atlar, kenara geçer ulti basarım dedim, olmadı. Çocuk bize attı ultiyi. Seraphine kaşınıyor. Ulti biraz kötü attım. Ulti biraz fazla kötü attım. Şuraya atmam lazımdı. Ejder'e gireceğim. Ruhu da aldık. Şu an verdiğimiz objektif yok bu arada. Çok iyi. Tek attık. Tamam, trollemeyelim. Kha'Zix bunu çalmak isteyebilir. Ruh olduğu için. W'mu bekletiyorum. Bakın W bekletiyorum. Şimdi basacağım. Q'mu bastım. Titanic çarpı ısırık. Bakın iki tane auto atak resetlemiş oluyorum. Titanic'le auto atak resetledim. Bir de ısırığımla resetledim. Çarpla birleştirdim. Bu bayağı önemli bir olay. Rakipte daha tank odaklı olsaydı burada Karabalta'ya gidilebilir bunun yerine. Ama bu bayağı bir AD verecek bana. Canım azken AD vermesi de bir yerle uyumlu. Bakın arkadaşlar, dediğim olay şuydu bakın. Otoda Titanic W çarp atıyorsunuz burada. Çarp atmadım. Gerek olmadığı için. Olay bu biraz. Şimdi işin kötü yanı tüm ejderhaları aldığımız için bir tane TF verirsek kadime yakın. Kadimi aldıkları gibi oyunu kazanırlar.
Heard someone say they're
Benim ultiyle girdim, her savaşı kazanıyoruz neredeyse. Ben biraz arkada bekleyeceğim.
I'm hungry.
Adamlar garip şekilde bana fokus alıyor. Burayı anlamadım. Biraz kötü oynuyorlar TF'leri. Ya Diana kötü oynamama rağmen mesela burada Diana bana daldığı için Kha'Zix'ten şekilde kaybettiler savaşı. Tabi ulti deneyelim mi? Büyük ihtimalle yemeyeceğim. Abi o teleport nedir ya?
Taste through my nose.
Tutturduk bu arada yani. Neyse teleport gitmemiş zaten. Bunun beni alma ihtimali yok. Yani. <laughs> Dur base atalım, eşya bitti. Burayı slow push'a bırakabilirim.
Tamam, burayı slow push'a bıraktım. Şimdi ne olacak? Burası birikecek. Bunlar yavaş yavaş kesene kadar buradan gelecek. Bizimkiler de gelecek. Tabii bizim tarafta olduğu için bu minyonlar biraz daha hızlı itecek ama yapacak bir şey yok. Kaç AD veriyor bu bize? 70 AD veriyor. Canımız azken %10 daha verecek. Canımız %30'dayken 30 AD daha verecek. 100 AD alacağız arkadaşlar buradan. 100. Bayağı iyi. Dediğim gibi Karabalta da alınabilir. Rakipte çok tank varsa ki şu an yok zaten.
Feels like my hunger's always
Şimdi bot lane'e birazdan bakacağız durumuna bizimkiler gitmezse.
Understand what it's saying, but I know never happen.
Red çıkmıştır. Burayı da alalım. Burada barona girmek yerine baitleyebiliriz. Bakın arkadaşlar birikmeye başlıyor. Şimdi buradakiler de gelecek. Çıkanlar böyle böyle birikip gidecek. İlla ki birisi gitmek zorunda kalacak. Hızlı baron olan takımımız varsa bunu kullanabilirsiniz normalde. Bizimkiler reset alıyor. Kötü bir zamanda bir reset alıyorlar bence. Şu an rakipte birisi gidecek. Buraya bir totem atalım. Bakın arkadaşlar birikti, gördünüz mü? Slow push bu oluyor. Burası dağ gibi birikecek şimdi. Çok güzel Qiyana'ya tutturduk. Bitti oyun. Ama birazcık destek alalım da tek yemeyelim. Çok güzel. Biraz FPS'im düştü ama burayı zorlayacağım. Baron bile almadan bitireceğiz oyunu. Ben flash atamasın. Duvara çok yaklaştı. Flash atacak diye düşündüm. Milio W at. Q at pardon. Atmayacak. FF verdiler. Bence güzel oyundu. Ya bu build'in gücünü gösterip 1v9 atmadık lakin bence oyunu taşıdık. Ama makro anlamda taşıdık oyunu. Diamond 2 olduk. 15k damage atmışım. Gene iyi bence. Kha'Zix'e aynı damage atmışım. Büyük ihtimalle en çok damage tanklamış olabilirim. En çok damage tanklamışım. Ya böyle sizlere 1v9 maçı gibi olmadı ama maçı kesinlikle bence biz taşıdık makro anlamda. Ne taraf oynamamız gerekiyor, ne taraftaki objektifleri almamız gerekiyor onu değerlendirdik. Kha'Zix mesela kendisini oynadı daha çok. Hiçbir objektifi alamadı. Ki çocuk öndeydi. Benden daha öndeydi. 3-0 oynuyordu herhalde. 3-1 falan oynuyordu. 2 eşyaydı. Ben daha 1 eşyaydım. 1.5 eşyaydım. Ama tamamen makro oyundan oyunu kazandırdık. Dediğim gibi burada bu değişebilir. Burada mesela ben daha düşük elo'da olsam Qiyana olmasa mesela Qiyana tek atıyordu bize. Çocuk kötü de oynamıyordu. Bölümün dansına gittim. Rakip çok AD olduğu için. Ninja Tabi'ne gitmedim. Ninja Tabi de çok çöp hissettiriyor. Hele ki bu takıma karşı zaten iyi de olmayacaktı. Karabalta da alınabilir dediğim gibi rakipte çok zırh olsaydı. Oyun bence takımımız iyiydi. Lakin yine de çok büyük sattılar oyunu Baron'da ve makro oyunları çok kötüydü. Yani genelde yüksek elo'da TR'deki yüksek elo maksimum böyle oluyor arkadaşlar. Ya çok iyi oynuyorlar mekanik anlamda mesela lane'leri kazanıyorlar vesaire. Ya da makro oyunlar iyi oluyor. Yani bakın mesela bu oyun ben ciddiyim çok rahat kaybetmiştik bu oyunu biz. Yani normalde çok daha rahat kazanmalıydık bu kadar objektif toplamamıza rağmen.
Kha'Zix biraz beni counterlıyor bu arada. Ultim tutmadığı sürece. Eğer ultim tutarsa ben onu counterlıyorum. Tutmazsa o beni counterlıyor bayağı bir. Çünkü E'mi çok rahat dodge'luyor. Görünmez olduğu için W'm bozuluyor. Mesela W basıyorsunuz, W'nun çıldırması bitiyor. O yüzden direkt ısırmanızı kullanmanız gerekiyor CC'deyken adam. Mesela Q basıp hemen Standing Hydra ve W basmanız gerekiyor. Qiyana aynı şekilde E basamıyorsunuz. Ulti bastığı tahmin edip basmanız gerekiyor. Çünkü sizi geri savurduğu için E basamıyorsunuz CC'deyken. Tek atıyor size. Cana göre de vurduğu için çok vuruyor. Ya bu oyun dediğim gibi tamamen makro oyun hakkında sizlere fikir verdiğini düşünüyorum. Ha, sizlere sıkıcı geliyorsa yüksek elo, daha düşük elolarda da çekebilirim. Orada cidden tek atıp taşıyabiliyorsunuz oyunları. Mesela burada 5-4-8 oynadık. 20'ye 4 maçlarım var mesela daha düşük eloda. Mesela Elmas, Zümrüt Elo'da mesela 20 kill alıp taşıdığım maçlar var. Bir yerde bu build'le. Ne istiyorsanız öyle videolar da gelebilir. Sezon TR'de Challenger'a kasmaya çalışacağım. Oyun çok sıkmıştı beni bir ara. O yüzden salmıştım sezon sonunda. Daha sık video atmaya çalışacağım. Umarım bu maçta sizlere faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.